Rasim.
Eyvah o ne?
Frikik vermişsin, düştü.
Aa Rasim.
Şu anda her yere düştü.
Nesrin Topkapı.
Magazin malzemesi oldun.
Balı yedim böyle oldum.
Bu arada
Balı yedim.
Nesrin Topkapı.
magazin malzemesi demişken belki ilerleyen dakikalarda Ahmet Çakar Can Yaman fanlarından özür dileyebilir.
Aa, özür dile. Özür dile hocam. Özür dile.
Sebep?
Hocam istersen o
Ne oldu ki Can Yaman'a?
Ne olmuş ki Can Yaman'a?
Ahmet Çakar dedi ki işte Atatürk'ün doğum tarihini bile bilmez falan filan
Ahmet Aa, senin haberi yok mu?
Can Yaman, Can Yaman benim yeğenimdir.
dedi. Hukuk fakültesi mezunu çıktı.
Çok severim.
Adam
Evet.
Avukattır.
mıdır?
Avukattır. Çok terbiyeli bir çocuktur.
Aynen öyle.
Hocamı kınıyorum. Eğer bir
Durduramadık
Adam mıdır?
şey...
YouTube'da.
Nerede söyledi hocam bunu?
YouTube'da ya, sen seyretmedin mi?
YouTube'da. Beyaz Futbol YouTube'da.
YouTube yok.
Aa.
O
Sinan
Hocam çok ayıp ya.
fotoğrafı verelim.
abi Can Yaman adam mıdır? Açıklayın.
Adamın kralıdır.
Aa.
Kardeşim benim, evladımdır.
Ya benim Fuat Yaman yok mu bizim Fuat Yaman?
Can Yaman. Bizim arkadaşım benim ya.
Onun yeğeni galiba değil mi?
Ama
Yeğeni.
Bizim
Evet.
Fuat Yaman, Güven Yaman.
Fuat Yaman'ın yeğeni ya.
Ya adam
Fuat Yaman, Güven Yaman, Suat Yaman. Üç kardeş.
Can Yaman International Star ya adam.
İşte.
Gurur duymamız lazım ya.
Can Yaman'dan hocam Allah aşkına senin bu özürü abartıyorsun.
Evet.
Özür dileyecek.
Eğer bir şey dediysen Can Yaman benim yeğenimdir.
Bak eskisi gibi özür dileyeceksen hocam.
Benim yeğenimdir.
Bak
Eskisi gibi dileme Allah aşkına.
Eskisi gibi dileme hocam.
Onur, bak Onur. Can Yaman göbek gösterse baklavaları göster.
Benim yoğunu.
Sen
Can Yaman
<laughs> Bir şey gösteremedi
Sen hamur işi,
benim yeğenimdir.
baklavaları.
sen hamur işi lokma tatlısı gibi olmuş.
Can Yaman'ım korurum.
Senin göbek lokma gibi olmuş lokma.
Burada korurum. Kimse laf diyemez.
Lokma yumuşak.
şimdi bilmeyenler için ben bir olayı anlatayım mı?
Yastık olarak kullanılabilir.
Rasim bir 10 saniye bana müsaade edin. Bilmeyenler için olayı anlatayım.
Can Yaman adam mıdır? Sen de cevap ver onu.